İşimiz daha da zorlaştı. Bundan böyle Yuzarsif'i kontrolümüz altında tutmamız güçleşecek. Her gün Mısır'ın başka bir köşesinde.
Çok geç harekete geçtik. Onu çok daha önce öldürmeliydik.
Bu da sizin beceriksizliğinizden kaynaklandı. Yoksa Yuzarsif'in hayatta kalması imkansızdı.
Saraydaki irtibat subayımızın öldürüldüğü haberini aldık efendim.
Evet, başka bir haber de aldık efendim. Yüzarsif'e saldırırken hayatını kaybetmiş.
Eğer öldürülmeseydi Akhenaton bize ne yapardı biliyor musun? Bu büyük Amon'un bize bir inayeti. Yuzarsif'in kıtlığı kontrol altına almasına izin vermeliyiz. Elimizden geldiğince buğday stoklayıp Yuzarsif'in başarısız olması için ne mümkünse yapın. Mısır'ın dört bir tarafındaki tapınaklara haberci gönderin. Halkı ona karşı kışkırtın.
Biraz gelir misin?
Buyurun, sizi dinliyorum.
Vergi vermeye mi gidiyorsun?
Evet.
Kıtlık diye bir şey yok. Niçin bu altınları onlara veriyorsunuz?
Benim için bir şey fark etmez. İster kıtlık olsun, ister olmasın, ben bir yıllık vergi ödeyerek 2 yıl vergiden muaf tutuluyorum.
Ne kadar buğday stoklayacaksınız ki bu kadar çok silo inşa ediyorsunuz?
Mısır halkına 7 yıl yetecek kadar buğday stoklamalıyız. Başaklarla buğday insanlar için, saman da hayvanlar için.
<laughs> Yuzarsif insanları aptal yerine koyuyor. Buğday başağıyla saklanır mıymış hiç? <laughs>
Tapınak kahinine selam olsun.
Tanrıların selamı üzerine olsun. Buğdaylarını teslim etmeye mi gidiyorsun?
Evet. Kıtlık zamanı için stok yapmalıyız.
Yuzarsif idaresinin kıtlık zamanında sana bu buğdayını iade edeceğini nereden biliyorsun?
Bilmiyorum. Vereceğiz diyorlar.
Kıtlık günleri için buğdayı evinde saklarsan için daha rahat etmez mi?
Yuzarsif iyi bir insan. Ben ona güveniyorum efendim. O iyi biri.
İnsanın gerçek kişiliği zor zamanlarda belli olur. Kıtlık günlerindeki Yuzarsif kesinlikle bolluk zamanlarındaki Yuzarsif'ten farklı olacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.